Bir tekrar edelim.
Maske takın beyler.
Bir, çöp kapağını tutun yaparken el mutlaka sağlam bir malzemede.
Yok yok ya, muhtar, muhtar eğitimleri. O aç bakayım. Muhtar eğitimi.
İkincisi, iki diz yerde.
Aç bakayım orayı.
Sağlam malzemeye tutundum.
Tanıtım, psikososyal destek yapıyor mu?
Sonra el, ense, şuradaki boşluğu mutlaka başıma getiriyorum. Tamam. Tutundum, kapandım.
Yapalım. Evet, çok güzel. Beli ağrıyanlar, beli ağrıyanlar da ayağa kalk.
İstediğimiz bu. Çocuğunuzu lütfen ayağa kalkın. Lütfen. Şu anda salondasınız.
Evet.
Televizyon seyrediyorsunuz. Hanım işte bardağı getir getir dedi ama çocuk da şu anda şeyde, beşiğinde yatıyor. Ve şu anda deprem oluyor.
Evet.
Çocuğunuzu alın ve korunun. Şu anda şu masa olsun ya da beşik olsun. Ortamda sadece, odanızda sadece beşik var.
Al kolunu.
Lütfen çocuğunuzu alın ve korunur musunuz?
Al kolunu. Boğma.
Çocuğunuzu alın ve korunun.
Heh. Başını, heh.
Şimdi arkadaşımın yaptığı davranış tarzı insani bir davranış tarzı yaptı.
Aynen.
Evladına nasıl sarıldı bakar mısınız? Çocuğunun ağzı nerede? Bakın elimizde binlerce görüntü var. Her insan gibi yaptığı davranış tarzı şu. Hepimiz evladımızı şöyle alıyoruz kucağımıza.
He, boğuyor.
Peki soru şu.
Peki doğru mu hocam o?
Yanlış. Şu evladını öldüreceğim.
Boğacaksın. Boğacaksın.
Çünkü neden?
Hocam onu orayı gösterseydiniz keşke.
Her korkuyla beraber ben çocuğuma daha çok sarılacağım mı? Daha çok yıkıl, daha çok yıkıl derken daha çok sarılacağım mı? İşte annelerin bebekleri, çocukları göğüslerinde ölü bir şekilde anne sağlam malzemenin yanında ama kendi evladını boğarak öldürüyor. Onun için diyoruz ki bebeklerinizi, torunlarınızı alırken lütfen
Onu da
Do
aldığınız
kürsümüzün dibine
doğrusunu
gibi lütfen
koyalım.
gösterelim Fatma Hanım.
derhal ters çevirin. Bebeğin sırtı göğsünüzde.
He.
Omuriliğe getirdim. Sağlam malzemenin yanında durdum. Bakın şimdi bunu da tutunamıyorum. Şimdi başımı da korumam gerekiyor. Çocuğu aldım. Derhal korundum. Tabii benim bebeğim böyle katlanmıyor.
Sırtı göğsünde yani.
<laughs> Normalde bebekler katlanıyor ama çocuğu aldım ve korundum.
Evet.
Burada benim dikkat etmem gereken şey çocuğun ağzının benim göğsümde olmaması gerekiyor.
Evet, öyle boğuluyor.
Eğer her sarılış evladınızı öldürür, buna lütfen dikkat edin.
Hizmet uzmanıyım ben de. Aile Bakanlığı'nda çalışıyorum. Ee, bu konuda e, son yıllarda yaşanan depremlerin birçoğuna da gittim. Yani en başta on arası olmuştu o deprem. Biz on iki buçukta sizden sonra gelen en hazır ekiplerden bir tanesi de bizdik. Orada on beş gün bulunduk. Bu son bu tür bir afette de o kadar başarılı oluyoruz. Mesela ben Elazığ'dakini gördüm. Samsat'takini de gördüm. Bu, bu bizim, bizim de yapacağımız bir şey değil. Şimdi buralarda bir
Bunları buraya da size önüne geçtim. Şimdi şey olursa çıkacak.
Burada e, mahalle muhtarlarımızın e, talebi üzerine başta da ma, e, Muhtarlar Birliği Başkanımızın e, daveti üzerine buraya geldik. Mahalle muhtarlarımızla E, iki bin yirmi bir yılı Afet Eğitim Yılı ilan edildiği için e, bu, bu konuda e, bakanlığımızın, İçişleri Bakanlığımızın gönderdiği sunuları muhtarlarımıza uzman eğitmenler tarafından bu sunuları paylaştık. E, kendileri de çok memnun oldular. Bunu mahalle bazında devam ettireceğiz. Zaten yıl boyunca bu çalışmalarımız devam edecek. E, muhtarlarımıza gerekli afişlerimizi, e, broşürlerimizi e, verdik. E, yine daha geniş kitlelere ulaşabilmek için de muhtarlarımızın mahalle bazında yine ziyaretlerimiz devam edecek.
Özellikle biz e, iki bin yirmi bir yılının Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın İçişleri Bakanımız tarafından e, AFAD e, yılı olarak kutlanması. Dolayısıyla biz AFAD, Adıyaman'ın AFAD İl Müdürümüzü, değerli müdürümüze ricada bulunduk Muhtarlar Derneği olarak. E, kendilerinden özellikle biz muhtarlarımızı bu konuda birinci de Adıyaman'ımızın birinci derece deprem bölgesi olması münasebetiyle bilgilendirmek adına kendilerinden değerli uzmanlarımızdan bilgi edinmek istedik. Sağ olsunlar bizi kırmadılar, geldiler e, Muhtarlar Derneğimize. Uzman e, uzmanlarımız tarafından, eğitmenlerimiz tarafından muhtarlarımız bilgilendirildi.
Eğitmenlerimiz, evet.
Deprem esnasında yapacağımız, yapacak, yapabileceklerimizi en azından ufak tefek eksikliklerimizi gidermek adına çok güzel bilgiler edindik. Kendilerine ben çok teşekkür ederim. Gerçekten çok bizim için çok verimli oldu bu şey. Biz de bu arada mahalle sakinlerimize bu konu hakkında bilgilendirme, bilgi vereceğiz. Ve zaman zaman kendi bölgemizde, kendi mahallelerimizde vatandaşımızla bir araya geleceğiz. Ve tekrardan müdürlerimizden rica edeceğiz.
Evet.
Değerli eğitmenlerimizden halkımızı da bu konuda bilgilendirmek adına yardımlar talep edeceğiz. Kendisileri de sağ olsun bizi kırmadılar, bugün geldiler. Ben kendi sayın müdürüme ve değerli değerli eğitmenlerimize çok teşekkür ederim. Ben gerçekten çok güzel oldu bizim için.
Biz teşekkür ederiz. Evet.
Teşekkür ederim.